Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Büyükşehir Belediyesi Evde Sağlık Hizmetleri.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Başkanımız Vahap Seçer'in selamlarını getirdik.
Sağ olun, sağ olun. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Merhabalar Bahattin amcacığım.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol canım, sağ ol.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Allah iyilik versin size de.
Amin hepimize.
Ee, şey, sen nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederiz. İyi misin? İyiyim ben de. Nasıl gitti egzersizleri, ödevlerini yaptın mı?
Yaptım, yaptım.
İyi, emeğine sağlık. Bravo.
Çok
İndirmeyeyim mi? Yeterli bence. Yavaşça çekip uzatıyoruz ayaklarımızı. Çok güzel. Bravo.
Siz otursan sizi çeker.
Bravo. Çok güzel.
Gel şöyle.
Çektin. Çok güzel. Daha yukarıdan harikasın. Bir kez daha çektin. Dinlendin. İndir yavaşça. Çok güzel. Kaldır bir daha. Harika. İndir. Hadi oturalım bakalım Bahattin amca. Güzel. Bravo. Aferin sana. Çok güzel. Kapattın. Bravo. Açtın. Kapattın. Süpersin. Açtın. Kapattın. İndirdin. Kaldırdın. İndirdin. Kaldır. Çok güzel. İndirdin. Kaldırdın. Yavaşça kalkıyorsun şimdi. Çok güzel. Harikasın. Dik dur. Yatağa yaslanmıyorsun. Süpersin. Eğildin şimdi. Oturdun. Çok güzel. İndirdin. Bir kez daha. Süper. Dinlenelim bakalım. Çok güzel. Evet. Hadi yürüyüşe geçelim. Evet.
Evet, işte geç.
Güzel. Dimdik duruyoruz. Kaldırdın yürütecini. Bravo. Süpersin. Harikasın. Bravo.
Çok güzel. İlerledik. Harikasın. Çektin tekrar. Güzel. İndir. Çektin tekrar. İndir. Bir kez daha. Süper. Şimdi bunu tekmeler gibi uzat bakalım elime doğru. İyice uzat. Bravo. İndir. Çok güzel. İndir.
Ben fıtığı, fıtık vardı. on sene önce ameliyat oldum. Ondan sonra on sene sonra durdu. Platinler paslanma yapmış. Adana'ya geldik. Adana'da üç tane platin aldılar.
Hı hı.
Orada platini aldılar. Orada yattık, epey yattık orada. Ondan sonra geldim Mersin'e geldim.
Hı hı.
Mersin'de yattım epey. Burada platini aldılar. Komple. Aldılar sonra burada ameliyat oldum. Oradan sonra dedi ki ya sen yürüyemem, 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 yürüyemem dedi. Ama beş sene yürüyemedim. Beş sene yürüyemedim. Benim çocuklarım şi, büyük şehire şey verdi. Dilekçe verdi. Belediyeden bir adam geldi. Doktor geldi. Acaba aslı var mı yok mu? Çocuklar baktı, baktı. Tamam dedi amca dedi sana biz dedi bir göz direk fizik tedavisi göz direk. Gele gele geldi, bu bizim kızımız geldi. Allah kendinden razı olsun. Ben dedi seni dedi yürüteceğim dedi. Haftada geldi. Ben seni yürüteceğim dedi. Amca dedi. İnşallah kızım dedim. Biz, benim şimdi bu kızı, üç, üçüncü kızım. Onu o Allah'ı da ben bilirim. Ya köşeye yatır da kapıya bakıtmasın. Çok zor kızım. Çok zor. Çok zor. Bu hanımı da çok yoruyorduk. Ee, bu hanımı da çok yoruyorduk. Allah razı olsun kendinden. Mutluyum çok şükür. Allah'ıma mutluyum. Ben e, oy kullanmaya gittim. Vahap Başkanımıza teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Son zamanlar eşim böyle rahatsız olunca onunla oyalanıyorum. Nasıl bir çocuk böyle alt değişirken kolay mı? Değil ki büyük adamın altını değiştirmek. Beş sene içinde böyle devam etti. Sağ olsun Bengüm'ün şeyinde, sayesinde bu sağlığına kavuştu. Ben de daha işim kolaylaştı yavrum. Vahap Başkanımdan da memnunum.
Bize <laughs> sizleri yolladı, yönlendirdi. Allah hepinizden razı olsun. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum ona da.
Bahattin Bey on yıl önce bir platin ameliyatı geçiriyor. Ama o platinlerden daha sonra e, sağlığı düzelmeyince tekrar beş sene önce bir ameliyat daha geçiriliyor ve platinler çıkarılıp tekrar takılıyor. Bunlara artı olarak işte kalbinde e, problemi var, işte e, bypass geçmişi var, diz protezi ameliyatı geçmişi var ve e, biz geldiğimizde beş yıl boyunca hiçbir hareketini gerçekleştiremeyen tamamen yatağa bağımlı bir hastaydı. Biz yavaş yavaş yatak içi egzersizleriyle önce e, bacaklarındaki kuvvetlendirmeyi arttırdık. E, daha sonra işte oturma dengesinde, ayağa kalkma dengesinde yavaş yavaş e, rehabilitasyon programımızda egzersizlerimizi uyguladık. E, durumu iyiye gittikçe egzersizlerimiz çeşitlendi tabii ki. E, oturma kalkma egzersizleriyle e, bağımsızlığını kazandığını fark ettiğimizde de yürüme denge egzersizleriyle beraber e, tedavimizi e, taçlandırdık. Şu anda kendisi yataktan kalkıp oturabiliyor, e, yürümeye geçebiliyor, yürüyor, evin içinde dolaşıyor, e, walker desteğiyle tabii ki. E, şu anki amacımız da tamamıyla bağımsız yürümesini kazanması. beş yıl boyunca hiç hareket etmeyen ve yatağa bağımlı bir şekilde yaşayan bir hastayı şu an hayata döndürdük. Biz Bahattin amcaya kışın Tozkoparan'da ikamet ediyordu. Kışın oraya geldik. Aynı zamanda yazın da Aladağ Yaylası'na çıkıyordu. Yine aynı şekilde hizmette hiçbir kesinti olmadan yaz sezonunda da Aladağ Yaylası'nda hizmet vermeye devam ettik. Ee, başvuru yapmak için yine aynı durumda olan ve Bahattin amca gibi e, hayata tekrar, yürümeye tekrar dönmek isteyen e, vatandaşlarımız da bize başvurabilirler. yüz seksen beş üzerinden veya e, sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz yirmi üç kırk iki kırk iki e, nolu numarayı arayarak e, evde fizik tedavi talebinde bulunabilirler. Biz her türlü e, hayata döndürmek için fizik tedavi hizmetini, e, yardımını sağlıyoruz hastalarımıza.